Merhaba arkadaşlar, bugün Skyblock'un 3. bölümünü çekeceğiz. Buraya en son tavuklarımızı, her şeyimizi koymuştuk. Şimdi kazmaya devam edelim. Aa. Aa. Çıktı. Neyse. Gel üstüne bir inek. Gel inek. Hemen şuradan düşürelim arkadaşlar. Düşmüyor, dur. Aferin. Yavru inek nerede? Bakın burada. Neyse. Buraya bütün şeylerimizi koyalım. Düştüğümüzde bütün şeyler gitmesin. Hemen her şeyimizi koyalım. Tamam. Dur, odunları al. Kendime balta yapacağım. Arkadaşlar ben çok istiyorum 2 saatte bir taş devrine geçmeyi de olmuyor nedense. Hemen şuradan balta yaptım ya. Öf. İkide bir balta yapıyorum abi. Kaç tane baltam oldu? Kırmaya devam edelim. Ve yine bir inek. Ama bence burası da olacak.
Şuradan adamımızı büyükletelim. Ama ben adamı büyükletmeyeceğim arkadaşlar. Ben ada ada. Yani bu bir ada. Orada iki ada yapacağım. Hı. Kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, bunu bir tane daha uzatacağım. Burası çiftliğim olacak arkadaşlar. Eğer topraklarım yetebilirse, tabii yetmedi. Zaten yeteceğini de düşünmüyordum. Yine kıralım. Değişik bir odun çıktı. Bu kadar şeyden sadece şu an bir koyun çıktı. Bravo. Ay, iki tane varmış. Başka şunu bırakayım. Şunu bırakayım. Şu tahtayı şöyle yap. Şu tahta şeyleri bırak. Bunu al. O girmiş ya zaten. Neyse tamam. Kırmaya devam edelim. Domuz. Eğer oraya girersen teşekkür ederim. Devam. Kıralım. Bakalım başka ne çıkacak.
Yes. 62 tane. Ben bunlarla burayı süsleyebilirim. Tamam. Bakın arkadaşlar şimdi ne yapacağım. Şunları tahtaya çevirelim de. Durun. Bunu yapacaktım. Ama başka şeylerle de bir şeyler yapacağım. Arkadaşlar bunlar bu arada creeper'lara dayanıklı. Yani mesela creeper patladığı zaman çok daha büyük bir patlama olmuyor. Ben bunu biliyorum. Kenarları öyle kalsın. Şuradan şunu yapalım. Şunu kıralım. Gel. Yes. Hemen şuradan da geçelim. Ya ben keşke orayı yapsaydım ya. Öf. Hemen yapalım arkadaşlar. Benim aklımda çok güzel bir fikir var. Tamam şimdi bunu buraya. Ya öf. Bunları kıralım. O zaman buraya blok koyalım. Sonra böyle yapalım. Bakın böyleydi.
Şimdi hemen şuradan bir blok koy. Ve üstüne çık. Koyalım arkadaşlar. Adır oraya koydum. Gel, inşallah yeter ya. Yetmezse çok kötü olacak. Dur ben şunu da yapmak istiyorum. Kapı. Devam edelim arkadaşlar. Hemen şurayı kırayım. Bakın böyle güzel olmadı mı? Şuralarına odunlar koyarım böyle. Dur. Varmış bundan. Ya da yok ya, bu odundan yapayım. Bakın çok güzel oldu. Şimdi onu alalım. Şimdi buradan onu devam ettirelim. Hadi be. Yetmez ki. Yeter, ne olursun yetsin. Bu sefer gerçekten yetmez. Kaç tane yaprak koyup kırdım. Hadi be yeter. Bence yeter. Yani ben düşünüyorum yeter. Şunu kıralım. Gitti. Yes. Dört yerde bir ada. Neyse şimdi şu adayı bitmeye devam edelim.
Hayır. Yere düştü. Neyse. Şimdi şuraları açalım. Çapa yapacağım. Karpuz ekelim. Tohum ekelim. Bundan ekelim. Sonra başka bir şeyim yok zaten. Bir de meşe fidanı var. Onun için başka bir yer yapacağım. Şimdi şunlarla çapa. Tamam. Hemen şuraya gidelim. Başka kaldı mı? Yes, kalmış. Bir tane daha var. Aa, bu neden ekilmiyor? Ha, bu şey yapma. Hayır. Dur, bu ekilmiyor. Bunların üstüne zıplayalım. Yok, bunu kır. Şu kenarlara ekeceğim bunlardan. Neyse, bu kadar yapabildik bugün. Şunu kırmaya yine devam edelim. Başka odunlar geliyor arkadaşlar. Keşke sandık çıksa ya. Çok iyi sandık. Aa, dur ben bir dakika. Şunları hemen toza çevireyim. Sonra orada şey yapayım. Arkadaşlar ben gündüz yapıp geliyorum. Arkadaşlar geldim, ben sizi sıkmak istemedim. Şimdi şunları büyütelim.
Hepsini büyütelim arkadaşlar. Ama bunlar için de yer yapmamız lazım. Alabiliyor muyum? Ay. Boşu boşuna buraya gittim. Neyse ben tohum yapacağım. Ay. Başka toprağım var mı? Yok. Neyse bu kavunlar kötü oldu arkadaşlar. Ben buradan alacağım, başka bir yere koyacağım. O zaman buraya ne koyayım? Dur evden bir şey alayım. Şuradan. Aa, balkabağı koyabilirim de. Bilmiyorum arkadaşlar. Benim ne koymamı istiyorsanız yorumlara yazın ben. Arkadaşlar siz benimle oraya ne ekmemi istiyorsanız yorumlara yazın, ben onu oraya ekerim. Görüşürüz.